Cennete giren kurtuldu Müslümanlar. Bütün gayretimiz Allah'ın rızasına ulaşmak değil mi? Allah'ın rızasını kazanmak ve Allahu Azimuşşan'ın rızasını kazanan kullarına hazırladığı cennetlere dahil olmak. Ayeti kerime Âli İmran suresinden yüz seksen beşinci ayet. Rabbimiz buyuruyor ki: Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölecek. Her canlı mutlaka ölümü tadacak. Ve innamâ tuvaffavne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Kıyamet gününde sizin karşılıklarınız ödenecek. İyi yapmışsanız güzel karşılıklar cennet. Eğer kötülük yapmışsanız kötü karşılık cehennem. Ama karşılıklar ödenecek. Yani tarlaya ne ektin sen arkadaş? Ne ektin tarlaya? Efendim karpuz ektim. O zaman hasat günü gelince karpuz toplayacaksın tarladan. Ne ektin? Mısır ektim. Mısır toplayacaksın. Ne ektin? Buğday ektim. Buğday toplayacaksın. Hiçbir insan tarlasına buğday ekip hasat zamanı karpuz toplayamaz. Hiçbir insan burada kötülük, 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 kötülük yapıp ahirette kurtuluş beklemesin. Hiçbir insan burada Allah'ın rızasına uygun yaşadığı halde ahirette Allahu Azimuşşan'ın rahmetinden umudunu kesmesin. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete sokulursa, cennete girdirilirse işte kurtulan insan bu. Beratımızı istiyoruz ya, berat için, beratı ele almak için bu dünyada Allahu Azimuşşan'ın emrine göre yaşamak lazım.